Güzel canlar, Sayın Barış Aydın'ın sorduğu sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Şöyle bir sorusu var. on iki imamların pir olduğunu söylüyorsunuz. Bunların yetiştiği pirler var mı? Varsa kimlerdir? Bu noktada yine Sayın Barış Aydın'ın tarihsel kronolojik işleyiş, imamet ve velayet noktasındaki bilgi eksikliğini çok açık bir şekilde görmekteyiz. İmamet, insan-ı kamil noktasının kutbudur. En üst noktası imamettir. İmametin ve imamın kendisi sayılan bütün bu vasıfları kendisinde toplamış, cem etmiş kişidir. Mürşit vasıfları, pir vasıfları, rehber vasıfları, bir kılavuz olma nitelik ve vasıfları imamda zaten mevcuttur. İmam ilmiyle, irfanıyla, kemaletiyle zaten bu işin kutbu olduğu için kendisinden sonraki imamlar onların haksal irşadıyla zaten yetiştirilir. Yine imamların bünyesinde binlerce kişi bu terbiyeden, bu haksal irşattan, dört kapı kırk makam öğretisinden geçerek o noktaya, o kemalete ulaşmışlardır. Her imamdan sonra gelen imam, o imamın ilmi ve irfanıyla haksal irşada devam eder. Bu imamlar bir ismet, tertemizdirler, arıdırlar, durudurlar, temizdirler, paktırlar ve cevap veremeyecekleri hiçbir soruda yoktur. Yani ilmin ve bilimin kemalet noktası dediğimiz mertebededirler. İmametten sonra velayetin devam etmesiyle rahber, pir, mürşit, talip yapılanması ocak sistemi içerisinde Horasan'da başlamış. Daha sonra bu işleyiş güzel canlar Alevi ocaklarıyla Anadolu'da müthiş bir şekilde yapılanmıştır. Ve bu işleyiş bugüne kadar da devam etmiştir. Pir, mürşit, rehber, dede, imametin son halkası olan Mehdi sahibi zamandan sonra başlamıştır. Bu nokta itibariyle biz Sayın Barış Aydın'a şöyle bir soru soruyoruz. Sizin doğa, din veya inanç anlayışınızda bu pir kavramı ne zaman başlamıştır? Hangi tarihte, hangi zaman, hangi topluluk bunu kullanmıştır? Şimdi pir kavramına bakalım. Bir işin en mahir ustası, yetkini, kutbu, Diğer bir anlamı yaşlı, ihtiyar anlamına geliyor. Fakat Alevi inancında pir kavramı tamamen dört kapı kırk makamla kemaleti bulmuş, taliplerini haksal irşatla irşat edebilecek noktaya gelen zata verilen isimdir güzel canlar. Şöyle bir şey daha soralım. Sayın Barış Aydın, bu nokta itibariyle imametin ve velayetin arasındaki farkları gerçekten biliyor musunuz? Pir kelimesi Farsça bir kelime olup ve daha sonra Alevi işleyişinde de kullanılmıştır ve hala de kullanmaya devam etmekteyiz. Eğer ki doğa din anlayışınızda, inancınızda bize kronolojik olarak bunu gösterirseniz çok memnun oluruz. Hangi topluluğa götüreceğinizi de ben merak ediyorum. Güzel canlar, hepinize tekrar saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Aşk ile hu.